Merhaba dostlar. Sipariş ettiğim araç buzdolabı ki Amazon'dan sipariş etmiştim. Ertesi gün geldi. Şu anda kutu açılışını yapacağız. Bu arada Amazon'a da teşekkür ediyorum. Bugüne kadar hiç hayal kırıklığı yaratmadı. Doğada eğer vakit geçirilecekse, kamp yapılacaksa, karavan konaklaması yapılacaksa, ister yatılı, ister günübirlik, en önemli şeylerden bir tanesi gıdaların soğuk bir şekilde saklanabilmesi. Yani bir buzdolabının olması gerekiyor. Şimdi normalde eski yöntemlerde şöyle yapıyordum. Daha önceden buzdolabında soğuttuğum içecek ya da yiyecekleri herkesin yaptığı gibi buz aküsünü yerleştirdiğim termos kaplara koyup seyahate gidiyordum. Bu genelde günlük seyahatler oluyordu. Sabah git, akşam gel şeklinde. Gayet iyi ama daha uzun süreli konaklama yapılacaksa mutlaka bir buzdolabı ihtiyacımız var. Evet, gayet başarılı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde kutudan çıkardık. Benim böyle bir hassas noktam var. Ambalajı bozmadan çıkarmaya çalışırım genelde. Hangi buzdolabını sipariş ettim? Mobicool kompresörlü 40 litrelik buzdolabını ben tercih ettim. Tabii başka buzdolapları da var kompresörlü cinsten. Önce neden kompresörlü tercih ediyoruz? Arkadaşlar kompresör olmadan bir buzdolabı buzdolabı değildir. Yani oradan bir performans bekleyemezsiniz. Piyasada çok çeşitli basit düzenekli, yani sözde işte buzdolapları var ama bana göre onlar buzdolabı değil. Buzdolabı olması için kompresör olmak zorunda. Kompresörlü buzdolabı. Buzdolabımız günlük ve haftalık kullanımlarda gayet yeterli olabilecek büyüklükte bir buzdolabı. Üstten açılma sistemli. Şimdi Mobicool'un 60 litrelik buzdolabı da vardı. Onu da düşündüm almayı ama çok büyük olduğu zaman başka sorunlar ortaya çıkabilir. Nedir? Bu şimdi 11,5 kilogram. Bu 40 litre. Neti 38 litre. Bir de bunun bir büyüğü var. Bir de küçüğü var. Büyük olanı da 60 litre. O da nette 58 litreydi. Onu tercih etmedim. Belki daha büyük bir araç olsaydı, bir karavan olsaydı tercih edebilirdim ama bir ikinci sebep de şu. Bunu taşıması kolay olsun. Tek başına bile kaldırıp getirip götürebilelim. Hele bir de içinin dolu olduğunu düşünecek olursak bu daha da ağırlaşacak. Şimdi 18,5 kiloluk 60 litre bir şeyi taşımak oldukça zor. Bu 11,5 kilo. 11,5 kiloyu taşımak daha kolay. Onun için bunu tercih ettim. Ayrıca küçük olduğu için hızlı soğutma etkisi biraz daha fazla olacaktır. İkisini yan yana getirip denemek lazım ama benim o şansım yok. Bunu ben kendim tahmini olarak söylüyorum. Kompresörleri yaklaşık aynı büyüklükte. Gerçi o buna göre biraz daha fazla akım çekiyor vesaire vesaire. Tabii burada akım çekmeyle ilgili, yani güç tüketimiyle ilgili de bir avantaj yakalamış oluyorum. Bunu eğer bir güneş sistemli ya da güneş sistemsiz otomobilin aküsünden besleyecek olursak bu durumda da bize daha fazla avantaj sunacaktır. Ben genelde gezilerime tek başıma gidiyorum. Ki yanımda bir kişi de olsa, hatta kalabalık da gitsek bu yeterli soğutmayı yapacaktır. Burada soğutmak istediğimiz şeyi soğutup başka bir buz kabı içine alıp daha sonra diğerlerini soğutma ve onu da pasif buzdolabına alma, sonra diğerlerini soğutup onu da sonra pasif buzdolabına alma şeklinde bir yöntem seçilebilir. Şimdi bunun bir artısı da şu, diğer markalara göre 3 sistem. Yani 12 voltta çalışıyor. Otomobillerde 12 volt. Daha büyük araçlarda otobüs, kamyon vesaire, onlarda 24 volt var. 24 voltla da çalışıyor. Ve daha da güzeli 220 voltla çalışıyor. Yani ben bunu evde de kullanabilirim. Eğer evimdeki buzdolabında bir yetersizlik olursa buna koyabilirim soğutmak istediğim şeyleri. Bazen oluyor. Mesela buzdolabımı temizlemem gerekiyor. Fişini çekiyorum, işte buzlarını eritiyorum. Bu sırada buzlukta duran et vesaire şeyi, donmuş gıdayı nereye koyacağım diye çok büyük bir sıkıntı yaşıyordum. Ve genelde de şöyle yapıyordum. Onları buz kaplarına koyuyordum. Buz kabı derken yani termoslara koyuyorum. Büyük termoslara. Hepimizin kullandığı termoslar. O arada hızlı bir şekilde buzdolabının suyunu, buzunu çözmeye çalışıyorum. Ondan sonra işte oradan geri koyuyorum falan. Orada işte gıdaların olmasını, erimesine engel olmaya çalışıyoruz. Yani bunlar tabii biraz zorlayıcı. Ama şimdi böyle bir şansım da olacak. Bunu getirir, takarım şeye, fişe, burada evde. Soğuturum -5 dereceye kadar, -10 dereceye kadar. Buzluktakileri çıkarır, buraya koyarım. Yani bu şekilde öbür buzdolabının çözme işlemini sağlamış olurum. Evet, içinden kullanım kitapçığı çıkıyor. Bu arada uluslararası enerji sınıflandırması C, yıllık 40 kilowatt tüketimi var. Ben bunu incelerken Alman malı olduğuyla ilgili bir bilgi vardı. Şimdi ilkin 220 voltla denemeye başlayalım. Soketi bilgisayar soketlerine benziyor. Evet. Bu şekilde ceryan alacağız. Çakmak soketi. Çakmak soketlerinde şöyle bir sıkıntı oluyor. Bazen temassızlık durumu yaratabiliyorlar. Ama Kaliteli güzel bir soket yapılmış. Ben zannetmiyorum bunun diğer eşyalarda olduğu gibi sokette temassızlık yaratacağını düşünmüyorum. Şimdi cihazı çalıştırdım şehir şebekesiyle. Isı ayarlaması yapacağım. 0 dereceye set ettim. İçine de bir derece yerleştirdim. Şu anda derecemiz 16.6 dereceyi gösteriyor. Kapağı kapatacağım. Bakalım ne kadarlık bir süre. Yaklaşık yarım saat çalıştıktan sonra cihaz hedeflediği dereceye vardı. Ben -2'ye ayarlamıştım ama -3'e kadar indirdi. Şimdi dışarıda -3 gösteriyor. Bakalım içerideki derece kaç derece? 0.7 derece. Yani 1 derecenin altında. Gerçekten de çok etkili. Yarım saat çalıştı. Ardından durdu. Çalışırken oldukça etkili bir şekilde fanı çalışıyor. Yani bayağı bir ses duyuluyor. Fakat ara verdiğinde hiçbir şekilde ses gelmiyor. Yani aracın ya da karavanın içinde bunun sesi rahatsız eder mi diye ben ilk anda düşündüm ama ya mesela bunu bagaja koyduğumuzda bagajdan zaten sesi kısılacaktır. Bir de sürekli şey yapmıyor, çalışmıyor. Isıyı gayet iyi bir şekilde muhafaza ediyor sistem. Performansı high'a çıkarıp bir up bir high iki modu var. High modunda -10 derece ki bu dolabın en büyük soğutması bu. Ayarladım. Yaklaşık yarım saat bile geçmeden -10 dereceye kadar getirdi. Şimdi buradaki göstergede -10 görünüyor ama içerideki derece biraz farklı gösteriyor. Evet, 7.6. Başlangıçtaki rutubet dışarıdaki 78'di. Burada %55. Yani gerçekten çok iyi bir soğutma var. Duvarlarda buz var. Fakat tabii orta tarafta biraz farklı bir dereceyi okuyoruz. Bence bu gayet normal. Yani bu içinde ortadaki malzemeler belli bir miktar bekledikten sonra zaten ortamın soğukluğuna erişecektir diye düşünüyorum. Yani 2.4 derecelik bir fark o kadar önemli bir şey değil. Bence makinenin performansı çok iyi. İçine bir de su koydum. Ne kadar sürede donacak onu da göreceğiz. Eğer biraz daha büyüğünü almış olsaydım muhtemelen bu bagaja bunu sokamayacaktım. Hem ağırlık anlamında, hem büyüklük anlamında, hem etkili soğutma anlamında, hem evde kullanılabilmesi, 220 volt şehir ceryanı ile çalışabilmesi anlamında çok iyi bir seçim oldu. Tavsiye ediyorum. Ayrıca daha önce videosunu yayınladığım taşınabilir güneş enerjisi sistemi ile de çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şu anda buzdolabı çalışıyor.
Tabii başka bir videoda daha ayrıntılı bir şekilde taşınabilir güneş enerjisi sistemini anlatacağım. Şimdi buz gibi suyumuzu içinden çıkaralım. Bu arada hava da çok sıcak tabii. Ve içelim. Buzdolabı şu anda çalışır vaziyette. Sesini en yakınına girip dinleyelim. Bakalım ne kadar çıkıyor. Ben makinenin dibine yarım metre mesafeden ancak duyabilmeye başlıyorum bu sesi. Tabii sessizlikte biraz daha kendini hissettirecektir ama neredeyse hiç duyulmuyor. Şimdi son söze geldik. Ben bu buzdolabını alırken seyahatlerimde yanımda götürüp kullanmak şeklinde bir plan yapmıştım. Ama bu buzdolabı o kadar kullanışlı çıktı ki aracımdan artık hiç indirmiyorum. Her zaman yanımda ve fişi takılı durmuyor. Mesela bir marketten soğuk içecek alıyorum. Diyelim ki işte bir yere gidiyorum. Fişini takıyorum giderken yarım saat içinde buz gibi yapıyor. Zaten çoğu zaman da marketten soğuk içecek aldığım için aldığımdan da soğuk bir şekilde yarım saat sonra indiğim yerde içeceklerim buz gibi içilmeye hazır oluyor. O yüzden bu buzdolabı gerçekten bu tarz araçlar için mükemmel. Hatta ben karavanımı belki de değil kullanmıyorum artık. Yani bu araçtaki düzeneklerden sonra kullanmaz oldum. Önümüzdeki günlerde araç içinde oluşturmuş olduğum, yani kendi tasarımım olan yatma sistemini göstereceğim. Artık hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde bir karavandaki konforun tamamı bu araçla sağlanmış hale geldi. Tekrar görüşmek üzere.